Hanım abla selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şunu oradaki ağanın oğlu gönderdi.
Nerede? Kim?
Şunu hele al, al tut şunu hele. A buradaki ağanın oğlu gönderdi. Ben gönderdim. Sanadır ha.
İstemiyorum.
Yo bir hele bak. Hele bak içinde ne vardır. Hele bir bak, sen yine istemiyorsan isteme. Yanlış anlama ha, ben köyden getirmişimdir ha.
Tamam, istemiyorum.
Beğenmedin.
İstemiyorum.
Ulan bunun pırlantası küçük müdür? Niye bana kızdınız ya hanımefendi? Yanlış anlamayın yani, korkmanıza gerek.
Çok patavatsız birisiniz.
Patavasız?
Evet.
Ya şey, ben sizin fikrinizi almaya geldim. Yani bir güzel bir bayan vardır böyle. Sarışın güzel. Ah ona verecektim. Dedim herhalde siz bayansınız, size sorayım. Bayansınız değil.
Bayan değil, kadın.
Kadınsınız, karısınız. Karı.
Kadın.
Ha, kadın. Bunu da koparmışsınız. Bunu.
Hayır.
Siz kopardınız.
Hayır.
He, ya size sormaya gelmiştim ben. Siz niye böyle yaptınız ki hanımefendi? Hele biraz oturayım.
Bence çok kabasınız.
Ya kabalıktan da oturayım 2 dakika, derdimi anlatayım sana.
Tamam, oturun.
Ya şimdi ben bunu aldım. Güzel bir bayan vardır böyle. Onu görmüşüm. Onun yanına gidip verecektim. Cesaret edemedim. Dedim hele sana göstereyim dedim. Bunu beğenir. Güzeldir.
Güzel.
Güzel. He. Siz yani bana karşı böyle davranıyorsunuz ki yemin ediyorum o içimdeki insan sevgisini kırdınız ha. Ha vallahi ya. İçimdeki insan. Sen bana güldün. Niye? Vıy, bana sen güldün ha. Ben ağanın oğlu. Benim ağam 25 bin camı sahibi Apdo Ağa'dır ha. He, Abdo Ağa'nın oğlu Bilo Ağa'dır ha. Neyse hanımefendi, ben seninle konuşmuyorum. Sen bana hep şey davranıyorsun ya. Ben şurada yemek yiyeceğim. Sen birini bekliyorsun.
Evet, birini bekliyorum.
Kimi bekliyorsun? Kız arkadaşın.
Arkadaşımı bekliyorum.
Arkadaşını bekliyorsun. Nasıl bir arkadaş?
Sana ne?
Vallahi çok kabasınız. Yersin. Lahana yersin. Lahana.
Hayır.
Yeme. Canın isterse ben kendim yerim.
Yok, iyi böyle.
Sana çiçek veriyorum, romantiklik yapıyorum ha.
Yarısı.
Ne?
Yok, iyi böyle.
İyidir öyle.
İyi böyle.
Yemezsen yeme. Hele şunu tut. Tut tut hele tut. Hele yıka. Benim elim pistir ha. Yıka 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 yıka. Ne biçim yıkıyorsun ya? O elindeki nedir?
Tırnak ne olabilir?
O nasıl bir tırnaktır? Cadı tırnağı gibidir ha.
Sen kendi ellerine bak.
Benim ellerim normaldir. Ben bu ellerle tarlada çalışmışım ha. Ha valla.
Ha?
Alayım. Yersin.
Yok sağ ol.
Niye? Hele canın çekmiştir.
Var tokum ben yok.
Köyden getirmişim. Güzeldir ha. Kopar hele.
Yok sağ ol.
Kopar kopar hele kopar. Kopar hele kopar ya.
Kop.
Kopar. Hele kopar. Yanlış yapıyorsun. Diğer tarafa kopar. Bunun sonu iyi bir yere gitmeyecek. Ah, heh. Güzeldir.
Çok güzel.
Ya pişman olmasın da. Domates vardır. Domates vardır.
Yok sağ ol.
He ben yerim. Ben köyden geliyorum.
Nereden geliyorsun peki? Köyden.
Valla köyümü söylemiyorum. Köyüm çok özeldir. Ağamın köyüdür. Ağam çok şakşaklı bir adamdır. Ağamın ellerine kelepçe vuran polisler bile ağama hayrandır ha. O kadar yani. Ayakkabımı çıkartıyorum izinle. Biraz şey olmuşum ya. Ah. Sana saz çalayım. Saz çalayım. Saz vardır. Çalayım biraz sana. Çalmaya çalışıyorum. Valla bilmem mi zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Valla günlerdir hissettiğim bu şey ben yarım kaldı. Ay, yaramadı bak, yaramadı bak. Hani reçetem. Nasıl güzeldir.
Güzel.
Benim ağanın küçük oğlu var, Sefo. Heh, bu onun şarkısıdır ha. Ondan sonra bir benim kendi parçam vardır. Parçamı da çalayım sana.
Çal.
Yalancı barımsın, yalancı barımsın. Baktım geliyorlar üzerime koşarak. Sarmış çevremi bir sürü boş adam. Güzeldir. Neye gülüyorsun ya? Sen bana gülüyorsun. Vallahi ah, burası ıslaktır. Hele şöyle biraz gelsem, şöyle şöyle gelsem olur. Islaktır burası ya. Güzeldir. Hele bir al çal. Tıngırlat. Bunun penası yoktur zaten, senin tırnaklar cadı tırnağı gibidir. Çal. He öyle çalıyorsun işte. Ha vallahi. Oy. Hele bir dakika. Çok terlemişim. Kusura bakmayın yani. Ah. Kusura bakmayın. Neye güldün? Bez yoktur yani. Bunları da kirlet... Ne?
Burası köy değil.
Burası neresidir?
Görgü kurallarına uyman gerekiyor.
O kimdir? Kusura bakma yanlış. Hanımefendi sen de benim hareketimi yanlış anlıyorsun ya. İyi tamam vallahi ben küstüm size ya. Hele şurada bir tane şey vardır. Kahve dünyasıdır, satır box'tır falan o vardır.
Serbest.
Satır box. Satır box'tır, Starbucks'tır neydir o? Takmak istersin.
Yok sağ ol.
Şöyle bir baksaydın.
Yok.
Niye?
İyi böyle.
Güzel şapkadır ha. Bir çek, hele bir tak bakayım. Sen zaten güzelsin ya.
Bir şapka bana hiç yakışmadı.
Ne? Ağamın vengeli fötür şapkasıdır bu. Sen buna çirkin dedin.
Evet ben.
Ağam bununla 8 tane köyü yönetiyor ha. Çalmışım haberi yoktur yani. Öğrense beni mahveder. He valla.
Vallahi numarasını ver bana, ben arayıp söyleyeyim.
Ağama.
İnşallah seni mahveder.
Ağama dahidi numarasını vereyim ara. Hele hoparlöre ver, ben ağamın sesini duyayım. Benim dakikam yoktur biliyorsun. Ben ağanın oğluyum ama burada telefon çekmiyor. Alo.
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 Benim vay vay vay. Benim bilinmeyen numaralardan arıyor ya.
Oo ağam ağam beni sen bir tanıdın. Hele şuradan ses mi açılıyor buradan? Ağam. Ağam bak farklı numaradan aradım. Ağam yine sesimi aldı görüyorsun. Ha, sen konuşacaksın. Ağam sağa gelin getiriyorum ağam.
Ne gelin ya?
Gelin de, ya öyle söyleyeyim dedim. Sen çaktırma, onu şey yaparız sonra şey yaparız. Ağa alo ağam. Alo. Ağam sana bir avratı veriyorum ha.
Ver bakayım.
Alo.
Efendim gelin.
Merhaba, demin konuştuğunuz kişi sizin oğlunuz mu acaba?
He. Niye?
Ya kendisi çok kaba biri bence.
Bravo.
Evet.
Ya oğlum hakkında önce bir doğru konuşun hanımefendi bak.
Valla Kur'an, Kur'an dilime inanma yalan söylüyor ha. Valla Kur'an yalan söylüyor ya.
Ya ben seni bilmiyorum aşk olsun ya.
Valla sen beni biliyorsun değil ağam.
Ya sen az şaka değilsin İstanbul'a gitmiş sana avrat getiriyor.
Ağam. Vallahi sana avrat getiriyorum. Valla çok da yani şey güzel karıdır yani ağam.
Güzel karıdır.
He vallahi güzel karıdır. Ağam hoparlördedir.
Alo.
Gele kızım ne açıdan?
Ben geliniz falan değilim.
Ağam naz yapıyor naz. Naz yapıyor ağam.
Ne nasıl ya?
Biliyorum biliyorum ya biliyorum ya.
He, biliyorsun değil. Ağamla tanışman da iyi oldu bu arada. Çok sıcakkanlı.
Ya ben çok tanışamadım. Genellikle sen konuştun ama.
He vallahi kusura bakmayasınız. Yani siz de bana karşı ilk başta biraz sert davrandınız ama yani ön yargılı davranmayın.
Evet, önyargılı davranmak
Ben zararsız bir insanım. Ya vallahi bir erkek gidiyor bir kadını üzüyor. Sonra kadın diyor tüm erkekler aynı. Bana ne, ben köyde tarladayım. Tarlada tırpan yatıyorum. Benim haberim yoktur yani. Vallahi yüzük kaybolmuştur ya. Heh budur. Vay vay düştü. Hele bunu sana hediye edeyim. Ya hele bir tak ya, bir tak ya. Bir seni bir yapıyorsun ya. Bunu olur.
olur evet.
Bence güzel olmuştur ha. Vallahi. Ha vallahi.
İşte fena değil. Benim ellerim güzel.
He sen güzelsin zaten ya.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Vallahi Instagram'dan şey yapsak, numaralaşsak.
Instagram'dan takipleşebiliriz.
Vallahi sonra vallahi bir hafta daha buradayım. Görüşürüz sonra ben
Pek zannetmiyorum ama en azından seni takip edebilirim.
vallahi öyle bir arada böyle mesela müsait olursan benim Passat vardır aşiret paket. Onunla alsam seni.
Bir kahve içecek, kahvedir ya.
Bilmiyorum.
Kahve, kahve, bir tane kahveden ne olmuş? Bir sen ne biliyorsun ya?
Ama belki bir kahve içebiliriz.
He.
Evet.
Vallahi o zaman bir kahve içeriz yani.
Tamam, abla.
Yazayım sana. Valla Doğukan şeydir şa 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 şa.
Şeymiş? Seymiş şey mi?
Kuro şa, sen de yazmayı bilmiyorsun. Vallahi sen de yazmayı. O en üstteki benimdir ha.
Doğukan Şamiloğlu 36.
Bas ona, hele bas ona. A, bu benim hesabımdır yani. Bu benim hesabımdır.
Sen şu an göründüğün gibi değilsin ki burada. Ve senin bayağı bir takipçin var.
Benim takipçim vardır. Yani o bilmiyorum, arabalar bir şeyler atıyorlar oraya.
Evet. Görmüyor musun?
Takipçisi mi vardır? Nasıldır?
243 bin.
Evet ya, şimdi şöyle ben sana anlatayım. Vallahi biz şu an aslında biz bir YouTube şaka videosu çekiyorduk.
Ciddi misin?
<laughs> Evet.
Nerede?
Arkadaşım çantaların arasından çekiyor orada.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Ağacın arkasında.
Oha.
Böyle bir durumda aa, dişimde maydanoz mu kalmış? Bir dakika. <laughs> Evet, orada bekliyordum ama arkadaşın hala gelmedi bu arada.
Evet, geç kaldı.
Dilersen videoyu yayınlamak istiyorum.
Ama problem olmaz.
Vallahi arkadaşın gelmeyecek mi?
Gelecek tabii, niye gelmiyor?
Gelecek, gelmeyecek mi? Bir arasana.
Hayır.
Gelmeyecekse bir kahve iç. <laughs> Olur mu bu arada, şey yapayım da? Kahve.
Ya belki olabilir.
Tamam o zaman sen bir ara, ondan sonra şey yaparız. Ne oldu?
Daha bir yarım saat falan varmış gelmesi.
Vaktin varsa bir kahve içelim ya.
Olabilir, bir kahve içebiliriz.
Tamam. Kanka. Kamerayı toplayın, benim yarım saat sonra geleceğim. Yarım saate geliyorum ben.